Yurttaşlarım, Muhtar klanının değerli yurttaşları, takım klanının değerli arkadaşları, az zamanda çok büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü Muhtar klanını 6 seviyeye kaleye çıkartmaktı. Ayrıca güçlü transferlerimizle klanımızın 8 seviye savaşları da %50 başarıyı geçmemizdi. Yurttaşlarım, elbette ki biliyorum ki bu kurduğumuz klanımız ebediyete kadar yaşayacaktır. Bu klanı içten ve dıştan yıkmak isteyenler olabilir. Bunlara karşı klanımız canlı ve diri bir şekilde gösterdiği hedefte hiç durmadan yürüyecektir. Yiğit kalplerim, savaşlarımız sürekli olmakla beraber asıl savaşlar premium mermi kullanarak ekonomik yönden olur. Bir an önce yurttaşlarım kamuflajınızı alın, skilllerinizi güçlendirin, premium mermi kullanın, paranızı yığın. Parasız bir millet savaşı kaybetmiştir. Yiğitlerim, takım klanını yenmenin gururunu yaşıyoruz. Geçen hafta takım klanını yendik. Bunlarla bir tatlı rekabet halindeyiz. Ama bunlar bir türlü kale savaşlarına gelmiyorlar. Sürekli ekip ekip. Maalesef bu da bize uymuyor. O klanı hürmetle selamlıyorum. Sayın yiğitlerim. Çok az zamanda daha büyük işler yapmak üzere klanımızın 10. ayında mutluyuz, gururluyuz. Allah'a emanet olun.